Resim öğretmenlerinin eserleri sanatseverlerle buluştu. Tekirdağ'da farklı okullarda görev yapan resim öğretmenlerinin eserlerinin yer aldığı Birlikten Renk Doğar isimli resim sergisi sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
20 tane gönüllü resim öğretmeni arkadaşımızla Birlikten Renk Doğar 2 adlı sergi kurulumunu gerçekleştirdik. Karma sergimizde tüm resim öğretmenleri arkadaşlarımız üslubunu ve tarzını ortaya koydular. Çeşitli çalışmalar mevcut sergimizde. Gravür çalışmaları, sulu boya, yağlı boya, akrilik boya tablolar var. Bu şekilde sanatın birleştirici gücünü ortaya koymayı hedefledik.